Gençlerle çalışanlara, öğrencilerle uğraşanlara çok tarihte güzel örnekler var. Yani bir insan bir insana dokunuyor ve o insan bütün aleme dokunuyor. İşte Şeyh Edebali Osman Gazi ilişkisinde bunu görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin ilişkisinde bunu görüyoruz. Yıldırım Beyazıt Emir Sultan ilişkisinde bunu görüyoruz. Hazreti Mevlana Alaaddin Keykubat ilişkisinde bunu görüyoruz ve günümüzde de bu devam ediyor aslında. Bir adam bir adama tesir ediyor, yönlendiriyor, ona ufuk açıyor ve o adam bütün aleme hizmet ediyor. Dolayısıyla bugünün öğretmenleri de dokunduğu her gence bu şuurla dokunmalı diye düşünüyorum. Yarın eğittiği o genç, ufuk kazandırdığı o genç belki Türkiye'ye, belki dünyaya bir nefes aldıracak, bir güzellik sunacak ve bütün aleme dokunacak diye bakmalı.